Merhaba arkadaşlar. Bugün pes iki bin yirmi birde online maç yapacağız MyClub'da. Kadrolarımız bu şekilde. Ronaldinho yukarıya bakıyor, onu kadroya ama gerek yok. O ikinci yarı gelebilir. Ve maç başlıyor arkadaşlar.
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening. Conditions absolutely beautiful. Perfect for the beautiful game. Temperatures are kind as well. No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
Ve maç rakip takım vuruşuyla başladı. Roma'yı seçmiş.
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
Geliyor.
It surely must.
Beckham'a verdi. Beckham içeriye baktı. Ortaladı.
The Olimpico, obviously an integral part of Roma's proud history.
Rakipten kornere gidiyor.
Their home since nineteen fifty-three.
Köşe vuruşu kullanıldı.
We have already started here.
Defans araya girdi. Messi giriyor araya.
Jim, what do you think when you see Beckham?
Bir korner daha.
Where do I start? Winner, hard worker, great footballing brain, set piece expert, magic right foot, and leader.
Tekrar içeriye gönderdi.
So what is he most of all?
Well, from the list previously mentioned, winner.
Defansımız topu çıkardı. Şimdi
Settle for that.
Ronaldo, Ronaldo, Cristiano Ronaldo kontrata çıkıyoruz.
Defending, albeit from an unexpected source.
Ronaldo.
You have to admire commitment like that because he could easily...
Lewandowski'ye pas verdik. LEWANDOWSKİ kaleye vurdu.
It's Lewandowski!
Kaleci mükemmel kurtardı. LEWANDOWSKİ mükemmel vurdu.
It's anyone's ball.
Kaleci de aynı şekilde kurtardı. Uçtu adeta. Güzel şut çektik. Şimdi Ronaldo Davies'e verdi.
And it's Davis.
Davies içeriye gönderdi. Korner, köşe vuruşu.
Goal kick. No, no, I stand corrected.
Köşe vuruşu.
It's a corner.
Cristiano Ronaldo is an obvious threat from set pieces.
Messi içeriye baktı. Altı pasa çağırdı.
He needs special attention to stop him making a run.
Iniesta ile kullanacağız. Iniesta içeriye gönderdi. Kafayı vuramadı.
Davis gets it away.
Casemiro top dışarıya gidiyor.
Tries a shot! Oh, just lacked a decent finish.
Casemiro sert vurdu ama isabetli değil.
Casemiro put absolutely everything he had into that. Maybe better luck next time.
Haydi Beckenbauer topu indiremedi. Salah. Salah topu taca vurdu.
Steered out wide, but he won't reach that one.
Muhammed Salah.
Roma will play a certain way here, Jim. What is that way?
Absorb and counter is their modus operandi, and when they break, they hit teams with everything they've got.
Lewandowski. Lewandowski'den top kaybı.
Loose ball, who's going to get there?
Salah.
Mohamed Salah.
Salah'tan Salah da top kaybı yaptı ama tekrar kaptı.
Del Piero displaying his defensive capabilities there.
Davies araya girdi.
That's no striker's tackle.
Alphonso Davies, Iniesta. Iniesta top kaybı.
I think it's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to help out his defence.
Beckham top kayıpları siliyor. Şimdi Messi aldı.
I, I think, you know, any good team, really, your striker Should be the first line of that defence, and, and he's delivering.
Messi, Messi Üst üste top kayıpları. Del Piero, Del Piero'dan Messi, Lionel Messi'den müthiş bir arataşı, arapası ve golü atıyoruz.
Del Piero. Now it's Messi. Lewandowski going for goal! Goal!
Messi araya bıraktı.
Barcelona!
LEWANDOWSKİ karşı karşıya ve durumu bir sıfıra getiriyor.
Oh, the invitation was received with such a clever run, and he had that defence in, in utter confusion.
Şimdi tekrar başladı rakip.
I doubt very much that this was in the script.
Dakikalar on dört, bir sıfır öndeyiz. Şimdi LEWANDOWSKİ Messi'ye verdi.
And it's Messi.
Messi, Del Piero, Iniesta, Ronaldo, Ronaldo Del Piero'ya, Del Piero geçemedi.
Right through the middle. It's a brilliant interception.
Ronaldo ile baskı yapıyoruz. Iniesta topu aldı.
Roberto tries to get it forward quickly.
Iniesta LEWANDOWSKİ gelmedi. Lewandowski'ye müthiş pas ama top Lewandowski'ye gelmedi. Kaleci araya girdi. Beckenbauer indirdi. Şimdi Messi kaptı topu. Messi araya bıraktı.
No, that's not the ball he wanted.
LEWANDOWSKİ. LEWANDOWSKİ gidiyor.
Could move up a gear here. It could...
LEWANDOWSKİ karşı karşıya atamadı.
Lewandowski! Oh, that is rather wayward.
Bu sefer dışarıya vurdu LEWANDOWSKİ.
Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break.
Karşı karşıyaydı. Kaleci uzun gönderdi. Mbappe'ye. Mbappe indiremedi. Del Piero. Del Piero'dan Beckham'a top kaybı. Toni Kroos.
Hoists it forward.
Beckenbauer yine araya girdi.
Forward it goes.
Del Piero'ya pas.
Over to the left.
Ronaldo top kaybı. Uyudu Ronaldo.
Roberto hurtling down that right flank. It's got through.
Oo, defansımız bugün iyi.
And it's been taken straight back.
Patrick Vieira. Vieira'dan araya gönderdi. Geçmedi Salah. Iniesta. Iniesta ile çıkıyoruz. Top kaybı geldi. Ne, ne yapıyorsunuz arkadaş? Az daha top hata yapacaktı orada.
Casemiro.
Çok tehlikeli pozisyondu.
And it's played forward.
Ronaldo, Del Piero.
Del Piero.
Del Piero'dan Casemiro.
Casemiro.
Casemiro nasıl vuruyor arkadaş?
Barcelona disappointing in the end there. They lack urgency.
Casemiro'dan çok kötü hareket. Top kayboldu. Messi. Messi bir çalım attı.
Messi has created one goal already.
Döndü. Gidiyor şimdi Messi. Messi, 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 Messi içeriye girdi.
Gorgeous control there.
Kaleye baktı.
He's gone for goal!
Vurdu. Kalecinin üstüne gitti. Köşeye gitmedi.
Great save, that was not easy.
Köşeye gitse goldü.
Barcelona are looking quite mean on the counter, and combating that requires even more meanness.
Dakikalar otuz üç. bir sıfır öndeyiz.
And it's Davis.
Toni Kroos da geliyor. Toni Kroos'tan Vieira'ya, Mbappe'ye gönderdi.
Yeah.
Geçmedi top.
And he's cut it out.
Tekrar top kaybı.
The ball's come loose and the...
Mbappe aldı. Mbappe vurdu.
Ch Mbappe!
Kalecimiz güzel kurtardı.
Oh, the keeper's done ever so well.
Mbappe ile tehlikeli geldi.
Oh, that's a sparkling save. Absolutely His reflexes were ultra sharp.
Del Piero ile köşe vuruşu kullanacak. Roberto ile pardon. Sergio Roberto değiştirdi. Griezmann'ı seçti. Griezmann içeriye gönderdi. Kafa.
Massive leap!
Oo, köşeden çıkarttı. Tehlikeli pozisyon. Messi uzaklaştırdı.
Messi goes looking. Vieira
doksandan çıkardık.
has a hit! Oh, and the second time!
Oo, belliydi golün geleceği.
Back of the net!
Baskı yaptılar. Direkt doksandan çıkardık.
Griezmann duly reaps his reward, kept his cool whilst the defence lost their bearings.
Tekrar dönen topu içeriye gönderdi ve Griezmann durumu bir bire getiriyor.
Oh, players like this fella almost have a sixth sense to get themselves in such great poaching positions.
Dakikalar otuz sekiz. Şimdi Del Piero, Del Piero karşı karşıya, ne yaptın Del Piero?
How quick-minded was that?
And that has added a whole new complexion to the game.
Del Piero ne yaptın?
Yeah, it's a very good contest with two very good sides.
LEWANDOWSKİ. Şimdi Del Piero'ya tekrar verdi. Del Piero.
Del Piero hits it! He scored!
Del Piero hatasını telafi ediyor. Durumu iki bire getiriyor. Anında cevap veriyoruz.
Oh, what a cracking goal, but a cracking touch as well. That's what made it for me. That's brilliant play all round.
iki bir öne geçtik. Dakikalar kırk bir.
So we have a breakthrough. Now how will things develop from here?
Alexander Del Piero köşeye gönderdi.
He's just gone and reminded us yet again of what a threat he carries.
Durumu iki bire getirdi. Şimdi Beckham'la geliyor. Griezmann. Griezmann vurdu.
Has a go!
Kalecimi kurtardı. Köşe vuruşu olacak mı? Davies yetişti. Beckenbauer, Iniesta, Casemiro, Messi.
Casemiro.
Messi bir çalım attı. Messi. yüz üçlük Messi. Messi gidiyor. Messi gidiyor. Messi. Messi gidiyor. Pas verdi. Ronaldo. Ronaldo vurdu.
And here's it's Cristiano Ronaldo!
Kaleci köşeden çıkarttı. İyi, iyi toplar çıkarıyor bu kaleci.
A chance to play it in.
Kafa. Top dışarı gitti.
Towering header! Good effort, and it is right on half-time.
Top dışarı gitti ve ilk yarı iki bir önde
Barcelona.
Managers have reminded him that the next one will be pretty crucial.
kapattık. Şimdi ikinci yarı başladı. Uzun gönderdik. Şimdi Del Piero.
So it's going to be interesting to see how the teams...
Del Piero vurdu kaleye.
Del Piero!
Az farkla dışarıda.
A real chance and a real let-off.
Tehlikeli geldi. Top az farkla dışarı gitti.
Oh, I'm not sure what he had in mind, and I don't think he knew either.
Uzun gönderdi. Rafael Varane. Salah. Salah'tan Mbappe.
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 Oh, he's broken.
Mbappe vurdurmayı.
Mbappe!
Vurdu ama rakip araya girdi.
Very speculative with little threat, if any, to the keeper.
Şutunu zayıflattı. Şimdi tekrar yükleniyor. Griezmann.
And it's Griezmann.
Mbappe'ye gördü.
Lofts it in gently.
Mbappe içeriye giriyor ama defansımız bugün iyi oynuyor. Salah.
He's had has a shot!
Salah'tan kötü vuruş.
A collective sigh of relief from the defence.
Well, I think the opposition was pretty sloppy in creating a problem for themselves then, but he was onto it so quickly and very nearly made them pay.
Köşe vuruş kullanacak. Messi. Messi topu aldı. Messi, Messi. LEWANDOWSKİ, LEWANDOWSKİ, LEWANDOWSKİ.
Oh, tracking back like that, always appreciated by the crowd.
Well, they say that your front lads should be that first line of um, of stopping the opposition, and I think he's taken it to another level with his desire to get back and, and help everyone out.
LEWANDOWSKİ top hala Lewandowski'de. Topu kaptırmadı, Messi'ye verdi. Messi gidiyor. Messi, Messi gidiyor ama topu omzunu koydu ve aldı Davis. Salah.
And that's been won straight back.
Salah'tan Griezmann'a top ama geçmedi.
Very well to intervene.
Dakikalar elli beş, iki bir öndeyiz hala.
Dashing forward at pace.
Rakip gol bulmak istiyor. Salah, Mbappe, Mbappe, Mbappe karşı karşıya.
Mbappe. Now the counter.
Mbappe kötü vurdu.
Mbappe! And for a moment, time stood still.
Mbappe kötü vurdu. Karşı karşıyaydı. İçeriye gitse çok tehlikeli olabilirdi.
He's brushed off the ball there.
Messi alamadı.
Griezmann.
Uzun gönderdi.
Griezmann drives it forward.
Defansımız iyi. Wan-Bissaka, Ronaldo, Iniesta,
Wan-Bissaka spreads it towards the left. He spotted the run and played him through.
Del Piero. Del Piero vur kaleye, vurdurmadı.
Vieira with a fine tackle.
Piero vurdurmadı.
Del Piero showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
Şimdi tekrar Iniesta'da. Iniesta içeriye giriyor. Iniesta Messi'yi gördü. Top kaybı. Vieira bırakmadı orada.
Vieira gets it back.
Tekrar Messi.
And here's Messi.
Messi'den Del Piero.
And here's Del Piero.
Del Piero top kaybı.
Whistle's gone, that's uh, foul.
Ayağında çok oynadı ama faul. Hakem faulümüzü verdi.
Well, he has great set-piece prowess.
Tehlikeli bir yerden Messi ile kullanıyoruz.
I think you know what's coming, but stopping it,
Messi vurdu.
Messi!
Barajdan döndü.
This could fall anywhere.
Messi vurdu, barajdan döndü.
Cut out in the nick of time. Mbappe.
Davis araya girdi.
And the through ball is intercepted.
Kontra hata engelledi Davis. Tekrar yükleniyoruz.
Casemiro.
Casemiro, Del Piero, Ronaldo.
And it's Del Piero. Out towards the flank.
Tekrar Del Piero.
Back into the middle. Has a pop!
Del Piero vurdu. Defans araya girdi.
Oh, the ball's come loose!
Messi. Top Messi'de. Messi, Messi, Messi. Messi, Messi. Messi topu kaptırdı Messi. Vur kafayı, vur, vur.
Hit long and direct.
Mbappe, Mbappe.
Good ball. And it's been intercepted, and that will come to nothing.
Mbappe'yi aldırmadık. Dakikalar yetmiş. Hala öndeyiz. Uzun gönderdi.
Beckham with a long pass.
Salah. Defans araya girdi.
that's what has to be done now.
Defans iyi oynuyor bugün.
No question about it.
Ama tekrar top kaybı.
Jim, there's not too much subtlety or sophistication about this.
Griezmann'a bir top. Griezmann girdi.
It really is a question of needs must.
Tehlikeli geliyor. Beckham.
Has a pop!
Beckham direkten döndü. Beckham vurdu. Direkten döndü.
Can he deliver?
Mutlak gol pozisyonu. Top direkten dönüyor.
Loose.
Şimdi tekrar gönderdi.
Whipped it again.
Mbappe'ye gelmeden offside mi?
He's managed to get himself offside.
Evet, offside arkadaşlar. Davis'in yerine Roberto Carlos alıyoruz.
So here comes the substitution.
Dakikalar yetmiş dört. iki bir öndeyiz. Tehlikeli geldi. Beraberliği az daha yakalıyordu. Beckham. Griezmann top geçmedi.
Good idea, just poorly executed.
Wan-Bissaka'dan Messi'ye. Messi, Messi bir çalım attı.
It is on the back foot.
Messi, Messi'den müthiş bir çalım.
Messi proving impossible to wrestle off the ball.
Bacak arası yaptı. Messi gidiyor. Messi içeriye baktı.
Messi.
Gönderdi.
Messi's cross.
Top geçmedi.
Barcelona are clearly looking to kill this game off.
Iniesta, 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 Iniesta'dan Messi'ye.
It's keeping the ball away from the other end too.
Messi offside'da. Messi offside'da.
Messi is flagged offside. So time for changes on both sides, actually.
Dakikalar yetmiş sekiz. Rakip Ronaldo'yu aldı. Cristiano Ronaldo, Ronaldo'yu geçirme.
Pinged one through here.
Geçirmedi şimdi.
Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads to still deliver.
Casemiro'dan Neymar. Tekrar Casemiro, Iniesta, Neymar.
Neymar.
Neymar'dan Ronaldo'ya.
Oh, well intercepted, really alerts the danger.
Tekrar Neymar kaptı. Neymar'dan Romario. Biz de oyuncu değişikliği yaptık.
And here's Romario.
Romario geçemedi.
Barcelona are looking to make this one safe. They want to reduce the risk.
Şimdi tehlikeli geliyor Ronaldo. Cristiano Ronaldo ama araya girdik. Carlos.
Questions were asked, but he's given the answers.
Roberto Carlos. Uzun gönderdik. Messi aldı topu.
Wan-Bissaka drives it forward.
Messi bir çalım attı. Messi geçemedi. Messi geçemedi orada.
Barcelona just have to run down the clock. Kroos.
Beckenbauer araya girdi.
With time running out, they have to get the ball in the penalty box, and if it means a long punt, then so be it.
Romario'ya gönderdik. Top geçmedi.
They've got to give themselves a chance.
Şimdi tekrar geliyor. Tehlikeli geliyor. Salah, Salah, Salah geçemedi. Penaltı bekliyor ama hakem kalk dedi.
Iniesta plays it forward.
Şimdi tekrar Ronaldo, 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 Ronaldo bir çalım denedi.
Now it's Cristiano Ronaldo going through. It's broken loose.
Olmadı.
Into stoppage time, very little left on it.
Dakikalar doksan, son iki dakika uzatma. Son dakikalar Messi, Messi vurdu, kaleci kurtardı.
And Messi!
Messi vurdu, kaleci kurtardı. Top taca gidiyor.
He's done very well to get to that.
Son dakikalar hakem maçı bitirdi, bitirecek.
Messi really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
Iniesta içeriye baktı. Tekrar Messi'ye. Messi bir daha vurdu. Az farkla dışarıda.
Messi!
Ve maç iki bir kazanıyoruz.
The whistle has gone and it is all over. Barcelona win.